Sevgili dostlar selamlar. Video çekmeyi düşünmüyordum ama son aldığım kararla beraber çekmeyi düşündüm. Size şöyle sizleri bir aydınlatmak istedim. Şimdi çok aldığım sorulardan bir tanesi. Hocam Shiba, Pepe işte saçma sapan coinler yükselir mi? Ya arkadaşlar bakın ben Shiba'ymış, Pepe'ymiş, işte şu coin'miş, bu coin'miş hiçbir zaman tavsiye etmedim. Ama shitcoin'lerden her zaman uzak durmanızı istedim. Neler? Neden? Arkadaşlar şu shitcoin'lerin adı sadı belli değil. Ne yaptığı belli değil, projesi belli değil, yolu belli değil. İşte bir gün geliyor aniden yükseliyor, 10x yapıyor, bir gün geliyor aniden düşüyor, %20 düşüyor. Yani arkadaşlar böyle coinler inanın var ya insanın hayatını da değiştirir, insanın hayatını da mahveder. Şimdi bana diyorsunuz hocam Pepe nasıl bir coin? Ya arkadaşlar tamam yükselmiş, tamam bak bir şey demiyorum. Ama bu coinler riskli coinler. Bu coinleri neden çıkartıyorlar? Onları size söyleyeyim. Bu coinler piyasaya çıktığı zaman tamam mı? Piyasaya bir gündem oluyor. Bir işte ister istemez topluluk oluşturuyorlar. Böyle 200 kişi, 300 kişi, sonra oluyor 1000, 2000, 3000, 5000 giderek artıyor. Sonra diyorlar ki işte 50 dolarlık Pepe alan adam kriptodan 150 milyon dolar para kazandı vesaire. Gündeme böyle bir haberi yayıyorlar. Arkadaşlar normalde böyle coinlerin yarısı boğa başlatır. Neden? Çünkü yeni yatırımcının gelmesi demek boğanın gelmesi demektir. Zaten böyle coinleri piyasaya süre süre insanları boğaya çekiyorlar. İşte diyorlar ki Pepe şu kadar yükselmiş, bu da bu kadar yükselir, şu da şu kadar yükselir derken bir bakıyorsunuz Pepe sayesinde işte birkaç coin'in adı çıkıyor. Ya da Pepe ne yapıyor? Yeni yatırımcıyı piyasaya getiriyor. Yavaş yavaş boğayı başlatıyor. Yani böyle coinlerin amacı bu. Şimdi eğer zaten bu piyasada biraz işi biliyorsanız, yolu biliyorsanız, yordamı biliyorsanız böyle coinleri hani dersiniz ki benim 100 bin dolar param var. 1000 dolarını feda etmek istiyorum. Shiba olsun, Pepe olsun, Doge olsun vesaire başka shitcoin olsun, Ponzi sistem olsun. Ona atıyorum kalsın, ne olacaksa da olsun. Hani böyle düşünürseniz ayrı ama yok ben yatırım yapmak istiyorum. İşte 1000 dolar param var, onu da katlamak istiyorum. Onu da Pepe atıyorum. Bu risktir arkadaşlar. Hani ben olsam 1000 dolar param olsa yapmam böyle bir şey. Ha çok mu almak istiyorum? Giderim 50 dolarlık alırım. Tamam bak diyorum ki yükseldi. Herkese değil de tabii ki en azından piyasada %10'una %20'ne illaki kazandırdı. Ama riske koymanıza gerek yok paranızı arkadaşlar. Parayı yerde bulmuyorsunuz. Mesela gidin güzel projeler araştırmaya bakın. Gelin bakın Telegram'da ben belki 10-15 tane coin adı verdim. O gün yayında dedim ki şu coinler bu coinler güzeldir. Bunları takip edin. Bu seviyelerden çok güzel alınır. Söyledim mi söyle. Mesela 8 dolardan hatta 10 dolardan dedim ki gidin kendinize Solana alın. 10 dolardan Solana alan adam bugün 15x yaptı. Ha, 1000 dolarlık Solana alsaydı 15.000 dolar olmuştu.
Ondan sonra 2 dolardan dedim INJ alın, çok güzel. 2 dolardan INJ alan adam 45 dolardan 49 dolardan sattıysa nereden baksanız 15-20x yaptı. Yani sadece Solana'dan INJ'den 20 oradan 15 oradan 35 35x. Ben diyorum ki arkadaşlar bakın, ben zaten bundan 7-8 ay önce 1000 dolarlık, bakın 1000 dolarlık sepet yaptım. 35 bin dolara geldi. Hala bana inanmıyorlar. Arkadaşlar bakın, matematik yalan söylemez. Matematik her şeyin gerçeğidir. Siz de bakıp bunları söyleyebilirsiniz. Neyse. Şimdi kripto tarafı ne durumda? Arkadaşlar Amerika tarafında şimdi bir JP Morgan Amerika'da dedi ki %35 ya resesyon ya da FED faiz indirimi. Benim kendi tercihim, bir kendi fikrimdir bu. Bence Eylül ayından sonra yavaştan piyasa hareketlenir. Ama eğer resesyon gelirse piyasanın durağan bir dönemine girebiliriz. Hareketsiz, volatilsiz, hacimsiz bir piyasa dönemine girebiliriz. Bilginiz olsun. Tabii benim fikrim bence faiz indirimlerine giderler. Faiz indirimleri gerçekleşirse Eylül-Ekim ayları gibi de piyasada çok güzel yükselişler görebileceğimizi düşünüyorum. Hatta ATH'larda tazeleyebileceğimizi düşünüyorum. Bu benim kendi fikrimdir. Altcoin'ler ve Bitcoin hakkındadır. Bilginiz olsun. Arkadaşlar not eklemek istiyorum. Videoda anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Kendi fikrim, görüşüm ve analizlerimdir. Sizler de beni sosyal medya hesaplarımdan takip etmek istiyorsanız Telegram, Instagram, Twitter, bunların hepsi profildeki linkten bağlantılarını görebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz bir beğeni, yorumlar kısmına da spotta ne kadar zararınız var onu da yazarsanız çok mutlu olurum. Görüşmek üzere.